Pompalı duracak, tabanca duracak, mermiler dursun, yakıt atabiliriz. Şu sinir sistemindeki ilaçlar. Yani bakayım. Bir dakika, bu ne ya? Benim telefonum coştu. Bu ne amına koyayım? Şu an telefonla çılgın gibi. Oğlum ne oluyor? Durun. Bunlar ne ya? Telefonuna deli gibi mesaj alan var mı şu an? Farklı farklı. Oğlum bunlar ne? Dur lan, Instagram'ım duruyor mu benim? Bismillahirrahmanirrahim. Şu an farklı farklı sosyal medya araçlarından bir sürü mesaj geliyor bana. Verification kodlar. ICQ'sundan tut. Ne oluyor oğlum? Twitch verification kodu mu? Oğlum ben şu an var ya çok ciddi <laughs> hackleniyorum galiba. Deneme yapıyordur. Aynı anda 100 farklı platformdan nasıl yapıyor oğlum? Gösteremem oğlum. Kesin bir kod mod vardır orada. Pezevenk taktik yapmıştır. Onu göstersem belki hackleyecek.
Senin amı! Ya sikerim. Oç. Oç yazılmıyor ki. Don't be licky things. I can't, I want it, let me. What is under from my is life? No! No! What the fuck? Ananı sikeyim, bu ne? No! Ben biliyordum, hackerlandım. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu bilgisayarımı ele geçirdi. My maker. My maker your master. Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı. I cut me, what not me, I see you where are. I'm a contour. Don't worry, as find. Çok güzel kulesi orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Lan siktir git. Lan, lan git. Orospu çocuğu siktir git. Lan siktir git. Ne diyeyim buna? Yasmin o mu? Arıyor sürücü. Ya ananı sikeyim ya. Lan 1 dolar verdim sana. Haram zıkkım olsun. Ne?
Abi hani cross şu fotoğraflara bakan mı hepsi gider. Thank you. Abi bırak beni ya. Neye bassam şimdi? Neye bassam? For your toys? Ananı sikeyim ya. Bu nasıl bir orospu çocuğu çıktı? Adam ana bilgisayara girdi ya. Bunun adı ne ki bu? Adı da yok amına koyayım. Favor mu diyeceğim, toast mu diyeceğim? <clears throat> Yos mu tower mı? Toys. Favor. Avay. Ya. Abi git. Ta yes.
Mantıklı bu arada. Ferit, niye herkes Ferit spamlıyor? Ne oldu? Ne alaka? YouTube'unu çalmışlar. YouTube'a bak. Abuk subuk bir şey yok değil mi? Abuk subuk bir şey var mı? Yok. Ferit Karakaya mıydı? E çalındığını nasıl anladınız? Ha. Kötü olmuş. Alır ya geri, sıkıntı yok. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Çalan kişi yani şimdi girmek istemiyorum da. Ne yapıyor içeride, bir şey mi diyor?
Definitely improving, most efficient for a peso trade, right?
Bu ne ya?
So we don't necessarily
Ne izliyor ki? Ha, çalan kişi herhalde şey falan yani. 23K izliyor evet.
O olayı da özetleyeyim size chat.
Çor da bir tık.
Abi ben dün Xbox yayınındaydım. Xbox lansman yayınındaydım. Tam yayın biterken 5 dakika kala falan. Daha doğrusu bitti. Bittikten sonra Kemal abi senin kanala bir şey olmuş galiba falan. Twitch'ten ban mı yedim falan yaptı. Allah Allah dedim, bir bakayım. Sonra Twitch değilmiş YouTube'muş dedi. YouTube'a bir girdim. Ulan ben yayındayım. Şey yayını, kripto para yayını. Aa dedim, yarrağı yedim. Direkt telefondan e-mailime girmeye çalıştım. Adam e-mailimi şifremi değişmiş. Mailime bağlı telefon numaramı değişmiş. Two faktörü kaldırmış. İkincil e-postamı değişmiş. Yani ananın amı be kardeşim. Bana bir tane mesaj atmaz mısın be Google? Bana bununla ilgili bir tane bildirim atmaz mısın ya? Yani nasıl olabiliyor abi böyle bir şey? Ya inanılmaz profesyonel bir hack yani. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Elim kolum bağlı. Gerçekten hayatımda nadir çaresiz hissettiğim anlardan biriydi yani.
Sonra zaten YouTube kanalı kapandı o şeyden dolayı. O yayınlar, kripto yayınlar. Ya bu olay bot hack abi, tamam mı? Adamların bütün amacı hacklemedeki işte benim mailimin bulunduğu hesapları bilmem ne hacklemek değil. Yani beni target göstererek hacklemek değil bunun olayı. Bunun bütün olayı benim hesabımı hackleyip, mailimi hackleyip YouTube'umdan işte o yayını yapmak.
Oğlum benim bilgisayarda kim var? Ah. Ah. E yarrağım başka? Ne yapıyorsun lan sen? Haçlendin. Ha, şey yapsana ya. Madem samimiyiz bu kadar. Müziği aç, müziği aç. Dur müziği aç sen bana izin ver. Seninle birlikte şey yapalım dur. Ve mouse'u ver sikerim, mouse'u ver. Mouse'u versene. Lan mouse'u ver. Lan mouse'u ver dur müzik açayım dur. Lan ver şunu. Lan sikik versene şunu. Lan mouse'u ver lan. Salağa bak amına koyayım. Lan çık. Oğlum bilgisayar benim geri zekalı. Hisse sahibim var dur. Bilgisayara hackerlar dediğinde samimi olmaya gerek yok, çık şunu. Dur lan müzik ayarlıyorum dur. Oğlum ha müziğin sesi gelmiyor ya. Ne yaptın lan bilgisayara piç. Dur lan dur. Şu mouse'u bırak amına koyayım şimdi senin. Ne yapıyor bu? Kontrol mi yapacağız? Ben şanssızım kanka. Bu sende. Oğlum bilgisayar nasıl bağlandı bu? Ben anlamadım. Burada bir sıkıntı var. Şu an gülüyoruz ama birazdan <laughs> banka bilgilerimin amına koyacak. Ya abi buraya sıkışır mı bu ya? Çok güzel kontrol yapıyorsun. Beğendim kanks. Aferin. Daha müzik bana gelmiyor bu arada. Ben sana söyleyeyim, müziksiz olmaz. Yarram gibi itip çıkardı. Sıra bende dur. Çek elini çek. Elini çek sıra bende. Sıra sıra yarram. Elini çek. Sıra bende. Elini çek. Sıra bende, elini çek. Elini çek. Master elini çek. Lan bıraksana. Lan bırak lan yarram. Lan sik kapatırım bilgisayarı. Yemin ederim bilgisayarı kapat. Lan bıraksana. Amına koduğuma bak. Hadi burada oynat. Ha? Ya amına kodum canı bana. Hadi gel. Hadi gel. E ben abi. Lan buraya nasıl bağlanıyorsun? Lan siktir git. Lan çık şöyle. Lan elini çek. Lan oğlum ben sıra sıra yaparım, böyle olmaz. Hadi buraya bağlan.
Ananın amı buraya nasıl bak? La yapma yapma. Ananı sikeyim yapma, tamam tamam tamam. Ha şifre koyma. Şifre koyma sikerim. Hayır hayır şifre koyma. Onun bilgileri var gerizekalı. Hayır sakın öyle bir şey yapma. Ağzını gözünü sikerim. Tamam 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 bırak bırak. <laughs> Tamam al kasaya at, at ellemiyorum. Elleyeni sikeyim ha. İstediğini yap. Ben yayından sıkılmıştım hayır. Yap yap. Ben gidiyorum çay almaya, sen hallet burayı. Bak adaleti yaparsan ebeni sikerim. Ana! Abi çay versene ya. Acil çay. Ah. Oğlum masa girme. Ne yapıyorsun oğlum, masa girme ya. Hay hay hay. Ya dastıkı değil. Kutu aç kutu. Ya oğlum siktir et şuradan ya. Müzik aç müzik. Açsana şunu. Oğlum gerizekalı ya. Askerler akıllı olur bu gerizekalı. Oğlum nakıt market çıkıyor amına koyayım ya. Lan neyini izleyeceğim bunu? Ne yapıyorsun? Ne bileyim oğlum. Adam anlamadım doktor şunu buraya bana nasıl kuruyor? Bu ne samimiyet? Oğlum ben size dedim hackerlar artık eskisi gibi değil. Artık hackerlar diğer streamerlara da ya... Lan abi şşt, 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 özel dosyalara girmek yok. Şımarma sikerim. Bir tuşuma bak, interneti kapatırım bak. İnterneti kapatırım çıkın ne? İnterneti kapatırım. Hay hay. Ne yapıyorsun sen? Niye dosya transferi o? O neyin dosya transferi yarra? Tamam birlikte Zont'un Secret oynayalım. Ama samimi olmaya gerek yok. Ya oğlum internete fişini çeksen vacibı kalacak. İzle şimdi. Bak Allah siz. Baba modem elimde ne yapsan şimdi? Bak bak bak. Ananı sikeyim fare. Ah. Pervane elime vurdu. Cut. Ya kalırsın öyle, modemi fişini çektim. Sikik kafa. Gördün mü? Bir fiştek işim var. Amına kodum.